Arkadaşlar bugün fiziğin doğası ya da fizik bilimine giriş konusunu inceleyeceğiz. Hemen önce fizik nedir onunla birlikte başlayalım. Fizik uzayı, zamanı, maddeyi ve enerjiyi inceleyen, bunların doğa yasalarıyla anlatan bilim dalı olarak geçerlidir. Yani kısacası fizik arkadaşlar bizim için doğa bilimidir. Doğada olup biten olaylara akıl sır erdirme işidir diye söyleyebiliriz. Fiziğin uygulama alanlarına bakalım. Karşımıza neler gelecek bakalım. Fiziğin aslında bunlar arkadaşlar alt dalları olarak da geçerlidir. Bunlardan birincisi mekanik. Kuvvet ve hareket arasındaki ilişkiyi inceler. İşte cisimlerin hızlanması, yavaşlaması, onlara kuvvet uygulanması, ivmeli hareketler falan. Bu tarz şeyleri mekanik fizik inceler. Bunlardan ikincisi termodinamik, ısı ve sıcaklık ilişkisini inceler arkadaşlar. Isı ve sıcaklık ilişkisi arasında da ne vardır diye sorarsanız mesela buzla suyun birbirine karışması, buradaki ilişkiyi incelemesi gibidir. Üçüncü öncülümüz elektromanyetizmadır. Elektromanyetizma maddelerin manyetik ve elektrik özelliklerini inceler. Tabii manyetik ve elektrik özellikleri, yani yüklü cisimlerin manyetik ve elektrik özelliklerini inceler. Elektromanyetik teori diye de duyabilirsiniz bunu. Optik ışık olaylarını inceler. Işığın kırılması, yansıması gibi olayları inceler. Bakın ışığın içini değil, ışığın davranış biçimini, yani dalga halindeki o halini inceler diye söyleriz. Tanecikli yapısını inceleyen çok daha farklı bir alandır diye söyleyebiliriz. Atom fiziği, atomun yapısını inceleyen fizik dalıdır. Elektron, proton ve nötronla ilgilenir arkadaşlar. Çekirdeğiyle ilgilenmez, yani çekirdeğin içiyle ilgilenmez. Çekirdeğin içiyle ilgilenen başka bir daldır. Katı hal fiziği, maddelerin kristal yapısını inceleyen bir bilim dalıdır. Arkadaşlar katı hal fiziği, mesela sıvı hal fiziği ya da gaz hal fiziği duyamazsınız çok fazla. Katı hal fiziği ile ilgilenmemizin en büyük sebeplerinden biri doğadaki bütün her şeyi aslında biz katıyla durdurabiliyoruz ya da dizginleyebiliyoruz. İşte bardak olmadan su içebilmek çok zor bir eylemdir. Bu gerçekleştirebileceğiniz bir şey değildir. O yüzden katı hal fiziğinin önemi burada ortaya çıkmış olur. Yüksek enerjili plazma fiziği maddenin plazma halini inceleyen bir bilim dalıdır. Biliyorsunuz ki madde aslında hep biz üç hali, hani katı, sıvı, gaz halde öğretiyoruz. Bir de dördüncü halimiz olan plazma hali vardır. Plazma hal evrenin %98'ini kapsayan bir haldir. İşte güneş, yıldızlar, bulutsular, nebulalar, bunların hepsi plazma halinin içerisine girerler. O yüzden çok büyük bir genişliktedir diye söyleyebiliriz. Ve son olarak nükleer fizik atom içerisindeki çekirdeğin yapısını inceler. Çekirdek yapısını inceliyor arkadaşlar, bakın. Bunu da karıştırmayalım diye söyleyelim.
Bir numaralı örneğe bakalım. Aşağıdakilerden hangisi fiziğin alt dalları alanından veya alt dallarından biri değildir diye söylüyor. Enerji fiziğin bir konu başlığıdır. Hız bir konu başlığı, sürat bir konu başlığı, kuvvet bir konu başlığı. Fakat mekanik nedir arkadaşlar? Bir fiziğin alt dalıdır. Bunu klasik fizik olarak da duyabilirsiniz. Karıştırmamanız için onu da söyleyelim. Evet arkadaşlar, 2 numaralı sorumuza bakalım. Kuvvet ile hareket arasındaki etkileşimi inceler, ışık olaylarını inceler, atom yapısını inceler, yüklü parçacıkları inceler. Aşağıdakilerden hangisinin tanımı yapılmamıştır diye söylüyor. İlki neymiş arkadaşlar? Mekanik fizikmiş. Mekanik kuvvet ve hareket arasındaki olayları inceleyen bilim dalıdır diye söyleyebiliriz değil mi mekanik fizik için? Bu doğru. Elektromanyetizma yüklü parçacıkları inceler, doğru. Işık olaylarını inceler, doğru. Atom fiziği, atomun nedir? Yapısını inceler, doğru. Nükleer fizik arkadaşlar yok değil mi? Çekirdek ve yapısını inceleyen bilim dalıdır diye söylüyoruz. Evet, fiziksel nitelikleri sıralandıralım. Temel büyüklükler, türetilmiş büyüklükler vardır arkadaşlar. 7 tane temel büyüklüğümüz var. Bunlar da sırasıyla kütle, uzunluk, zaman, akım şiddeti, sıcaklık, madde miktarı ve ışık şiddetidir. Bu 7 temel büyüklüğü ezbere bilmemiz lazım. Sembollerini gösterdik zaten. M, kütlenin bir sembolü. Uzunluğun sembolü L, zamanın sembolü T, akım şiddetinin sembolü I, sıcaklığın sembolü büyük T, madde miktarının N, ışık şiddetinin ise N. Sonra birimlere bakın SI diye göstermişiz. Yani Standard International'daki birimlerine bakıyoruz. M kilogramla gösterilir, metre ile gösterilir, saniye ile gösterilir, akım şiddeti ampermetre ya da elektrik akımı da diyebilirsiniz. Ampermetre ile gösterilir, sıcaklık Kelvin'le gösterilir, madde miktarı mol ile anlatılır, ışık şiddeti ise kandela ile söylenir ve ölçüm araçları kütle eşit kolu terazi ile, uzunluk metre ile, zaman saat kronometre ile, akım şiddeti ampermetre ile, sıcaklık termometre ile, ışık fotometre ile. Karıştırmamanız gereken iki tane şey var. Biri kütle ile ağırlık. Aynı şeyler değil. Kütle temel büyüklüktür, ağırlık türetilmiş büyüklüktür. Bu bir. Bir ikincisi sıcaklık ve ısı. Isı arkadaşlar türetilmiş bir büyüklüktür. Sıcaklık ise temel bir büyüklüktür. Ve ısı ile sıcaklık arasındaki farkı çok iyi bilmeniz lazım. İleri konularda da karşınıza çıkacaktır. Ve sıcaklığın birimiyle ilgili. Sıcaklığın birimi Kelvin'dir arkadaşlar. Santigrat derece kullanmayız. Günlük olaylarda santigrat derece kullanıyoruz. Evet ama bilimsel gösterimlerde Kelvin kullanıyoruz. Sorularda buna da dikkat etmeniz lazım. Türetilmiş büyüklükler ise temel büyüklükler dışında kalan bütün hepsi türetilmiş büyüklüktür.
Nedir bunlar diye sorduğumuzda hız, ivme, enerji, ondan sonra yani bu 7 temel büyüklük dışarısındaki alanı her şey arkadaşlar türetilmiş büyüklük olarak geçerlidir. Evet arkadaşlar, sınava yakın bir sorumuz var şimdi. Yukarıdaki bilgide kaç tane türetilmiş büyüklükten bahsedilmiştir? Bir cismin kütlesi, kütle temel büyüklük, burayı geçtik. Dolayı zemine ağırlığı etki eder. Ağırlık türetilmiş bir büyüklük. Etki eden ağırlığı yüzey alanına, burada da bir büyüklük var bakın, yüzey alanına bölersek cismin zemine yaptığı basıncı buluruz. Yüzey alanı ya da alan ya da basınç. Bakın bunlar da türetilmiş bir büyüklüktür. Türetilmiş bir büyüklük. Basınç ortamın yer çekim ivmesine bağlıdır. Bakın yer çekim ivme, bu da türetilmiş bir büyüklüktür. Yani kaç tane türetilmiş büyüklükten bahsediyoruz? 4 tane türetilmiş büyüklükten bahsettik arkadaşlar. Skaler ve vektörel büyüklüklere bakalım arkadaşlar. Skaler büyüklükler yönsüz büyüklüklerdir. Temel büyüklüklerin ve tamamı skalerdir. Yani bir birim ve sayı ile ifade edilen büyüklükler skaler büyüklüklerdir. Vektörel büyüklükler ise yönlü büyüklüklerdir. Birim, sayı bir de yön kavramı olacaktır. Hemen şuraya baktığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? K, L, M vektörleri görüyoruz. Bakın K vektörüyle L vektörünü topladığım zaman ne yapmış? Getirmiş, birbirleri ucuna eklemiş, K artı L vektörünü bulmuş. Sonra ne demiş? K ile M vektörünü toplamış, birbirleri ucu arasına koymuş, K artı M vektörünü bulmuş. Aynı şekilde L artı M'yi de aynısını yapmış. Bu da ayrıntısını zaten vektörler konusunda, AYT vektörler konusunda fazlasıyla göreceğiz. Sadece burada bilmeniz gereken birinci şey basit bir toplama işlemi. Bir ikincisi ise bakın bir gösterim var. Şu şekilde. Bu K vektörü demektir. Şu ise arkadaşlar şu şekilde gösterirsem eğer bu ise K'nın büyüklüğü demektir. K'nın yönüne bakalım hemen burada önümüzde örnek var. Ne diyor? Yukarıya doğru, yani artı Y yönü diyebilirim. Ya da kuzeye doğru diyebilirim. Artı Y yönünde kaç kare arkadaşlar? 1, 2, 3 kare. 3 birim. Eğer büyüklüğünü sorarsa bana sadece 3 birim. İkisi arasındaki en temel farklılıklardan biri budur. Bunun daha gelişmişini daha ileri konularımızda AYT'deki vektörler konusunda değineceğiz zaten. Evet, bize diyor ki ağırlık, kütle, sıcaklık, kuvvet, hız, sürat ve ivme kavramlarını skaler ve vektörel olarak ne yapın diyor, anlatın diye söylüyor. Hemen bakıyorum. Ağırlık, yönlü büyüklük yani vektörel.
Hemen bakıyorum, kütle, yönsüz büyüklük, skaler, temel büyüklük aynı zamanda. Sıcaklık nedir arkadaşlar? Temel büyüklük, temel büyüklüklerin tamamı skaler. Kuvvet yönlü büyüklüktür, vektörel. Hız arkadaşlar nedir? Yönlü büyüklüktür, vektörel. Sürat arkadaşlar skalerdir, yönü yoktur süratin. Sadece büyüklüğünü temsil eder. İvme ise yer çekimi ivmesi yönlü büyüklüktür. Ne olacaktır? Vektörel olarak geçerli olacaktır diyoruz. Evet, bilim araştırma merkezlerine gelelim. Türkiye'de ve dünyada arkadaşlar karşımıza çıkacak bilim araştırma merkezlerine bakalım. Türkiye'deki bazı bilim merkezleri. Bunlardan ilki TÜBİTAK. TÜBİTAK bilim ve teknolojiyi teşvik amaçlı kurulmuştur arkadaşlar. Daha çok bilimsel projelerin yürütülme amaçlıdır. Üniversitedeki hocaların falan çoğunlukla üye olduğu ve buralarda iyi işler çıkarttığı bir yerdir. TAEK, Türkiye Atom Enerji Kurumu, atom enerjisini araştırmak, geliştirmek ve işlemek amaçlı kurulmuş bir bilim merkezidir arkadaşlar. Aselsan askeri haberleşme sanayi olarak geçer. Ana amacı askeri haberleşme sistemleri kurmaktır. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kurulmuştur. Herkesin kendine özgün olması lazım haberleşme sistemi. Herhangi bir savaş durumunda başkasının bir haberleşme sistemini kullanırsanız onlar sizin sisteminize girebilir kodları ve yazılımları bildikleri için. O yüzden haberleşme sisteminizin ayrı olması gereklidir diye söylüyoruz. Ayrıca Aselsan artık sadece haberleşme değil, bugün günümüzdeki birçok teknolojik, askeri teknolojik şeylerin de başını çekmektedir. Bunu da söyleyebiliriz. Dünyadaki bazı bilim merkezlerine bakalım. Bunlardan biri CERN. CERN, İsviçre ile Fransa arasında bir noktadadır arkadaşlar ve bu da parçacık fiziği olarak adlandırılır. Burada atomlar birbiriyle çarpıştırılıp büyük patlama teorisini sağlamaya çalışıyorlar. Bir kara delik yaratmaya çalışıyorlar. Bu kara deliğin içerisinde ne var ne yok çünkü biz bilmiyoruz. Onu bulmaya çalışıyorlar. Küçük bir kara delik yaparak bunu bulmaya çalışıyorlar. NASA, Ulusal Havacılık ve Sivil Askeri Roket Çalışmaları tarafı yapılmıştır. Amerika'da kurulan bir yerde. Zaten hepiniz çok fazlasıyla biliyorsunuz. Uzay çalışmaları yapmaları dahilinde buralarda hava roket sistemleri de geliştirmektedir. Tabii son dönemlerde çokça duyduğunuz bir şey vardır. Elon Musk'ın Tesla'sı değil mi? Tesla SpaceX firması kurdu. Ve kurdukları bu SpaceX firmasıyla nereye gidiyorlar? Mars'a gidiyorlar. Uzay yolculuğu yapıyorlar. Tabii birçok şeyi NASA'dan aslında yararlanarak yaptılar. Ve son olarak ESA dediğimiz bir şey vardır. ESA ise Avrupa Uzay Ajansı olarak geçerlidir. Kuruluş yeri Paris olarak belirtilmiştir. Burada da yine tıpkı NASA gibi faaliyetlerini sürdürmektedir. Fakat NASA kadar aktif bir alan değildir diye söyleyebiliriz.